2023 yılında bereketli bir hasat dönemini beraber geçiriyoruz. 6 Haziran tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hububat alım fiyatları açıklanmıştı malum. Buna göre ekmeklik buğdayda 8250 TL, arpada 7000 TL, ilave olarak da buğdayda 1000 TL, arpada da 500 TL Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından prim öngörülmüştü. Bu fiyatlarla biz alıma başladık ve Haziran ayından itibaren giderek yoğunlaşan, artan bir tempoyla alımlarımız devam etti. Geldiğimiz gün itibariyle işte yaklaşık 3 aylık bir dönemi kapsıyor bu. Ki bunun en yoğun geçtiği dönem de Temmuz ayı oldu. Türkiye'nin hatta Toprak Mahsulleri Ofisi'nin tarihinde en yüksek alım rakamına ulaşmış bulunduk. Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınan ürün miktarı olarak 10 milyon 59 bin ton olarak bugün elimizdeki bilgilere göre ve alım devam ediyor. Özellikle malum Türkiye'nin çok büyük bir kısmında hasat sona erdi. Ancak Doğu Anadolu'nun bazı illerinde hasat devam ediyor az miktarda. Yani %95 seviyelerinde bir hasat tamamlanma süreci var. Toprak Mahsulleri Ofisi bu süreçte 610 bin randevu vermiş oldu ve 565 bin ayrı alım gerçekleştirerek bahsettiğim gibi 10 milyon ton üzerinde bir tarihi alım rekoruna ulaşmış oldu. Tabii burada şunu da ifade etmekte yarar var. Üreticilerimiz Toprak Mahsulleri Ofisi'nin aldığı ürünlerin değerini, bedelini 30 gün içerisinde alabiliyorlar. Onun dışında Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından 1000 TL buğdayda, 500 TL arpada olan primleri de merak ediyorlar. Bunlar da hasadın tamamlanması mütakip bakanlığımız tarafından verilecek talimata göre belgesini almış olan ister Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satmış olsun, ister serbest piyasaya satmış olsun, tüm üreticilere bu destekleme, hububat destekleme ödemesi yapılmış olacaktır. Malum Toprak Mahsulleri Ofisi 4 grupta buğday aldı. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup ve yemlik grup olarak almış oldu. İki grupta da arpa almış oldu. Ama bunun dışındaki belgelenmek kaydıyla standart dışı olan ve TMO alım kriterlerine girmeyen buğdaylarda üreticilerimiz tarafından belgesi karşılığında satılması halinde onların da destekleme primi ödenmiş olacaktır.
Tabii hububat sezonunun sonuna geldik ama Toprak Mahsulleri Ofisi Karadeniz'de fındıkla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verilen görev gereği dün itibariyle fındık alım faaliyetlerini başlatmış oldu. İlk gün itibariyle bir 8.000 ton civarında bir fındık gelişi söz konusu oldu. Malum fındıkta 82,5 lira Levant kalitede fındık fiyatı açıklanmış oldu. 84 lirada Giresun kalitede fındık fiyatı açıklanmış oldu. Ama şunu memnuniyetle bu sene izliyoruz. Devletimizin belirlemiş olduğu referans fiyatlara yakın bir fiyatlarda piyasanın da şekillendiğini 75 lira 80 lira arasında şekillendiğini görüyoruz. Bundan büyük memnuniyet duyuyoruz. Üreticilerimize tavsiyemiz tabii fındıkta her dönem en önemli konu kurutma ile ilgili işlemlerini tam tekmil yapmalarını arzu ediyoruz. Bunun için de hasattan sonraki belli bir sürede TMO'nun alım kriterlerine uygun bir şekilde kurutmasını yaparak %6,5'luk seviyenin altına düşürerek TMO'ya getirmelerini rica ediyoruz. Gene fındıkta da 30 gün içerisinde ödemelerini gerçekleştireceğiz. Randevularımız açık. Alım yerlerimiz şu anda 15 tane hasat başlayan yerlerde. Bu ilerleyen günlerde her hafta alım yerleri artırılacak. 60 alım yerine kadar da çıkabileceğimizi düşünüyoruz. Onun dışında malum Çukurova bölgesinde, Hatay bölgesinde, Adana bölgesinde mısır hasadı başladı. Mısırla ilgili alım faaliyetlerimizi de başlatmış olduk. Şu anda 30 bin ton civarında bir mısır satışı gerçekleşti ve randevular orada da açık ve orada da yoğunlaşarak devam ediyor. Tabii ikinci ürün mısırın hasatı daha 15-20 Eylül'den sonra başlayacak. O dönemde de ikinci ürün mısır eken illerimizde mısır alım faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Yani genel anlamda çok yoğun bir sezonu, çok bereketli bir sezonu gerek üreticilerimizle, gerek ziraat odaları başta olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yürüttük ve yönettik. Ve üreticilerimizden işte çok yüksek miktarlarda ürün almış olduk ve bedeller de ödenmektedir. Baktığımızda hububatta sadece 41 milyar TL yakın bir şu anda ödemeyi gerçekleştirmiş bulunmaktayız ve günlük 1,5-2 milyar arasında da ödeme yapıyoruz. Şunu ifade etmekte yarar var. Özellikle bahsettiğim %95 seviyelerinde olan hasatın sonuna geldik. TMO'nun bir 10-15 gün sonra hububat alımlarında hemen hemen büyük ölçüde kendisine arz edilmiş olan tüm ürünler gelmiş olacak. Ama bu şu anlama gelmiyor. Üreticilerimiz ne zaman dilerlerse, ne zaman isterlerse TMO'nun alım yerlerine ileriki tarihlerde de ürünlerini teslim edebilirler. O noktada herhangi bir endişe etmelerine gerek yok. Her zaman söylediğimiz gibi TMO buğdayda, arpada, mısırda kendisine arz edilen tüm ürünü alabilecek kapasiteye, donanıma sahip.
Burada bu yıl malum lisans depolar dahil, TMO depoları dahil, açık yığınlar dahil hepsini devreye aldık. Ve 12 milyon tonluk bir hububat depolama alanı oluşturduk. Şu anda 10 milyon tonu geçtik. 11 de olabilir, 12 de olabilir. Onu da alabilecek hazırlığımızı yapmış bulunuyoruz. Randevu sistemimiz kapanmıyor. Alımlarımız devam edecektir. Yani biz tabii ki yoğun hasat olan yerlerde geçici alım yerleri açmıştık. Üreticilerin işini kolaylaştırmak için, onlardan daha yakın olarak ürün alabilmek için oraları kapatacağız ama kendi iş yerlerimizde, TMO'nun kendi iş yerlerinde sürekli alım devam edecektir. Dolayısıyla üreticinin TMO'ya ürün satmak isteyen üreticinin herhangi bir endişesi olmasın. İstediği zaman TMO'ya ürününü verebilecektir. Tüm üreticilere bereketli bir sezonda devletimizin verdiği fiyatlarda gerçekten üreticilerimizi hububat başta olmak üzere memnun etmiştir. Türkiye'nin birçok yerine, Karadeniz'den işte Trakya'ya, İç Anadolu'ya, Marmara'ya, Doğu Anadolu bölgesine, Güneydoğu Anadolu bölgesine sıklıkla seyahat ettik. Çok miktarda da üreticiyle çok sayıda görüşmeler yaptık. Ziraat Odası başkanlarımızla, oradaki tarım teşkilatlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla. Yani 607 alım noktasına hububat ulaştı TMO bu sene. Bu birçok rekoru beraber getirdi. İşte 610 bin ayrı randevu verilmesi, 565 bin ayrı alım yapılması. Bunlar haftanın 7 günü özellikle Haziran sonundan Ağustos başına kadar 40 gün süreyle aşağı yukarı cumartesi pazar tatili hiç yapılmadan günde 12-14 saat çalışarak ve günlük 240 bin tona kadar ulaştığımız alım günleri oldu. Bunlar tarihte 2023 yılının rekor parametreleri ve rakamları olarak geçecektir. Ve toplamda da 10 milyon 100 bin tona yakın bir alım gerçekleşti. 11 milyon tona da gidiyor görüldüğü kadarıyla. Ben buradan tüm TMO teşkilatına, bizimle işbirliği yapan kuruluşlara, resmi kurumlara, sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir dayanışmayla yapıldı, işbirliğiyle yapıldı. Yerel belediyeler, sivil toplum kuruluşları, ilçe tarım müdürlükleri, il tarım müdürlükleri, Tarım Bakanlığı'nın diğer birimleri, herkes üreticinin yanında oldu. Herkes üreticiye destek oldu ve TMO'nun işini kolaylaştırmak için ellerinden geleni yaptılar ve kısa zamanda büyük miktarlarda ürünü devletimizin TMO'nun stoklarına alma imkanımız oldu.